Yetti öbükü yangap kalgan yangı.
Merhaba, hoş geldiniz. Bir bakış açısı kazandırılacak bu 4-5 videoluk kısımdan sonra alkışlar ve sablar denilen günlük hayattaki bazı ritüel gibi ya da sizi belirli şeylere konsantre edecek, yöneltecek, belirli manevi yararlar alacağınız küçük uygulamalardan da bahsedeceğim ama öncelikle şu yarar kelimesinin aslında bizi rahatsız eden ve sanki etik bir değer değilmiş gibi olma kısmını bir iyice oturtturmamız gerek. Bakın, birine yararlı olabilmek için sizin ilk önce sağlıklı olmanız, sizin sahih, iyi düşünmeniz, sağlıklı düşünmeniz ve sağlıklı hareketler içinde olmanız gerekiyor. Bu şekilde olduğunuzda zaten bir başkası için yararlı olursunuz. Buradaki yarar sözcüğü, yani eski Türkler, atalar için konuşulduğunda çok pragmatist bir din, işte pragmatistlik üzerine kurulu, bu da erdemli değil, bu etik değil demek aslında bu olayı anlamamış olmayı getiriyor. Eski Türklerde, atalarımızda yarar kelimesi sizin bir birey olarak herkesten ve her şeyden, önce toplumdan, akrabalardan, yakın insanlardan, sonra da doğadan kopuk olmanız anlamına gelmiyor. Eğer bunlardan kopuksanız yarar kelimesi sevimsiz bir hale gelebilir. Ama ataların kurduğu yarar sözcüğü, yani edgü müdür, yablak mıdır şeklindeki bakış açılarında bu yararlıdır ya da yararsızdır noktasında bana yararı, en yakınıma yararı, içinde bulunduğum topluma yararı, yaşayan tüm canlılara yararı şeklinde yorumlanmaktadır. Bu yarar sadece bir kişinin yararına değildir. O yüzden bu pragmatikmiş gibi gözüken şeyin çok yanlış, etik taşımayan, etik yoksunu olarak gösterilme eğilimi var. Bizim inancımızda sahte sevaplar, sahte günahlar, yok birilerine yaranayım diye tanrılara, tanrıya bir şeye yaranayım gibi kendini feda etmeler falan yok. Çünkü bizim inanç sistemimiz hayatı destekleyen, hayatın var eden, insanları bu hayatta en kaliteli bir şekilde hayat kalitesini yükselterek sağlıklı olarak yaşatmaya çalışan bir inanç olmasından kaynaklanır.
Bizde öte dünya, ölüm sonrası için bu kadar büyük meraklar ve çalışmaların olmamasının nedeni de budur. Ama bu şu demek değildir: Dünya için işte olayım, her istediğimi yapayım vesaire. Bunu ancak aklı olmayan aptal insanların cümleleridir bunlar. Çünkü hiçbir şeye bağlı olmadan yaşamazsınız. Herkes her şeye bağlı olarak yaşar. Her şey her şeye bağımlı olarak yaşar. Sizin yararsız kabul ettiğiniz küçücük bir arı ya da bir sinek ortadan kalktığı zaman koskoca bir ekosistem çöküyorsa, burada sizin bazı şeyler için yararlı ya da yararsız tümcesini yanlış kurduğunuz gözükür. O yüzden bizim inancımızda böylesi şeyler yoktur. Ama tabii ki hayatı destekleyen bir noktada olduğu için hayatta kalmakla ilgili bir eğilimi bir ana damar olarak tabii ki barındırır. Dolayısıyla bizim inancımız için birçok tümce kurulmasına rağmen bunun felsefi kısmı genellikle karşı taraf tarafından algılanmaz. Bizim bir başkasına, bir başka inanca saygı duymamızda büyük bir erdem ya da ne kadar büyük üstünlük şeklinde anlatamayız. Bu yararcılık ve yarar öğretisini anlatırız. Bir örnek, İbn Fadlan Orta Asya gezisini yaptığı zaman daha Türkler Müslüman olmadan 9. ya da 10. yüzyılda Oğuzların arasından geçiyor. Bir dağda büyük bir kar yağışı oluyor ve yollar kapanıyor, kalıyorlar. Orada yolun iyisi olan yolun sahibi Jol Tengri'ye dua ediyorlar. Yol bir türlü açılmıyor. Oğuzlardan biri İbn Fadlan'a sorup, ya senin Allah'ın nasıl bir tengridir? Acaba ona dua etsek açılır mıydı bu yol? Dediğinde İbn Fadlan diyor ki, o benim Allah'ım her şeye kudreti vardır dediğinde Oğuz şöyle bir tepki veriyor. Tüh ya, keşke seninkine dua etseydik. Şimdi bu sahte bir başka dinlere sahte bir saygıdan çok, başka inançlara karşı çok samimi, çok içten, hepsinin var olacağına inanan, hepsinin var olma hakkına inanan, hepsinin varlığı içinde bir noktada olduğumuza inanan bir düşünce biçimidir. Dolayısıyla benim inancımın en sevdiğim noktası samimi oluşudur. Hiçbir şeyin rolünü yapmaz ve ayırt etmez, ayırt göstermez. Çünkü bir şey hakkında çok kesin yargısı yoktur. Hiçbir zaman bir Türk şamanisti ya da bir Kamlık Tengricilik inancındaki bir insan ya da bizim atalarımız Törü inancında olan bir kişi çıkıp bu kötüdür, bu iyidir, bu kadar kolay kurmaz, söylemez. Çünkü bu bir cüret etmedir, bu bir aslında kibirdir. Bir şeyin iyi ya da kötü olmasına insanın ya da Tanrı adına insanın karar veriyor olması son derece büyük bir kibirdir. Bu bizde yoktur. Biz evet yararcıyız ama yararcılığımız bir tek kişinin yararına değil, hepsine. Ve biz birçok şeye, birçok kültüre, birçok dine de bu noktada bakıyoruz. Bizimkinin yetebileceği bir yer olabilir. Daha büyük bir diyalog, daha üst bir doğru diyalog varsa tamam, o da kullanılabilir. İşte Türklerin başka inançlara ya da başka yaşayışlara geçişindeki bu saf dillilik, bu tertemiz ruh halinin nedeni de budur. O yüzden biri size gelip aman işte siz kötü ruhlara kurban kesiyorsunuz, bunlar kötü ruhlar, neye göre kötü? O yüzden siz Maniheizmin ışığıyla bir aydınlanın, gelin ışıklı Tengrik'e dua edelim, ona tapınalım, işte onun yoluna girelim gibi saçma sapan ve insanlığın işine yaramayacak tümceler kurmaz. Türkler zor durumda kaldıkları zaman ellerini kaldırıp bir tengri derler en zor durumlarında. Bunu İbn Fadlan da birçok seyahatnamesinde yazmış olan kişi de aynen böyle söyler. Birçok muhatap ararlar. Bir ormana girince ormanın iyisini muhatap alırlar. Bir yüce dağı muhatap alırlar. Atalarından yardım isterler, muhatap alırlar. Ama en müşküllerinde, en zorlarında ne derler? Göğü göstererek bir tengri. Çünkü göğün altında bir çokluk vardır ama bir tane gök vardır. Ve Türkler o göğü tengri, kutun kaynağı, en kutsi olan kabul ederler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Kutlu olsun.